Arkadaşlar herkese mutlu sağlıklı günler diliyorum. Bugünkü videomda biraz taşların cinsi hakkında bahsetmek istedim. Hangi cins taş ev yapımında kullanılır? Hangi cins taş kaplama taşı olarak kullanılır? Bu konular hakkında biraz bahsetmek istedim. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok abonemiz olursa o kadar fazla yorum gelir. O yorumlarda da eksiklerimizi görürüz. Yapmamız gereken videolar hakkında biraz bilgi sahibi oluruz. Ona göre bir yol haritası belirleriz arkadaşlar. Burada da yaşadığımız bir sıkıntıyı göstermek istedim. Taşlardan bir tanesi kamyonun kasasına sıkışmış. Bu taş bazalt taşıdır arkadaşlar. O kamyonun kasasına sıkışan taş da büyük bir taştı. Bunu çıkartmak için de yaklaşık yarım saat, bir saatlik bir zaman kaybına uğradık. Kazasız belasız hallettik. Şimdi bu videoyu da çekerken ustam aradı beni. Dedi ki o sıkışan taşı kesiyordu işte, onun kesimini yapıyordu. Dedi bu taştan hiçbir şey olmaz, ev yapımında kullanılmaz. Bunu atalım dedi. Duvar taşı olarak kullanırız, istinat duvarında kullanırız dedi. Ben de tamam dedim. Yani bu tarz taş ev yaptırmak istiyorsanız bu sorunları göz önünde bulundurun arkadaşlar. Yani bir çevre duvarınız varsa önce çevre duvarına başlamayın. Yani mümkün olduğunca sona saklayın. Çünkü kullanılmayan taşlar oluyor. Bunları da çevre duvarında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da her zaman da söylerim. Yani bir böyle bu tarz işlere girmeyi düşünüyorsanız usta ekibinizi iyi seçin arkadaşlar. Referanslı, tecrübeli, becerikli ustalar olsun arkadaşlar. Yani piyasada bir usta yevmiyesi 200-250 TL ise siz 250-300 bandında verin ama temiz, iyi, kaliteli ve becerikli ustalarla çalışın arkadaşlar. Çünkü yani usta biraz sakar oluyor. Geliyor bir iş kazası yaşıyor. Allah göstermesin. Yani hiçbir şantiyede olmasını istemem. Bir sorun oluyor, bir sakatlık oluyor. Belki kendi hatasından, belki firmanın hatasından. Gidiyor veriyor sizi mahkemeye. 750.000 TL'ye varan tazminat ödemeye sizi mahkum bırakıyor. O zaman ne oluyor? 1 milyona yaptığınız ev size 1 milyon 750 bin TL'ye mal oluyor. Bunun altında yani bu büyük bir külfet arkadaşlar. Bu tarz evleri yaptırmayı düşünüyorsanız dediğim gibi referanslı ustalar, işini gördüğünüz ustalar, önce gidin işini görün arkadaşlar. Ondan sonra şantiyenize sokun. Yani iş ahlakı çok önemli. İş becerisi, el becerisi, tecrübe çok önemli arkadaşlar. Sakın bu tür işlerde işçilik parasından kaçmayın. Yani size belki söylemiştim 1 milyon fazla gelebiliyor ama yani burada iş güvenliği de çok önemli. İş tecrübeli ustalar da çok önemli. Yani tecrübeli ekiplerle çalışmayı tercih edin arkadaşlar. Hem kaliteyi sağlarsınız hem de kazasız belasız işinizi yürütürsünüz. Şimdi size biraz taşların cinsinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar.
Bu kullandığımız taş bazalt taşı. Bundan daha sağlam, sert olan bir taş çeşidimiz var. Granit taşı. Bu bazalttan da daha yumuşak olan bir taş çeşidi var. Andezit taşı. Yani Türkiye'nin çoğu yerinde andezit taşını bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu üç taşını aslında çoğu yerde de bulabilirsiniz. Mesela Erzurum'da da bir bazalt taşı bulabilirsiniz. Trabzon'da da bulabilirsiniz. İzmir'de de bulabilirsiniz. Aynı şekilde granit taşını İzmir'de de bulabilirsiniz. Trabzon'da da bulabilirsiniz. Bu Güneydoğu Anadolu bölgesinde kullanılan taşlar da kalker taşıdır arkadaşlar. Andezit taşından da daha yumuşak bir taştır. Bu yağışlı, sert havaların olduğu, sert hava koşullarının olduğu yerde bu taşlar kullanılmaz arkadaşlar. Bunlar uzun ömürlü olmaz. Aşınması çok olur. Ama Güneydoğu Anadolu gibi güneşin çok olduğu, kuraklığın olduğu yerlerde bu taşlar tercih edilir. Zaten görmüşsünüzdür. Tarihi taş yapılar, muhteşem mimariler vardır Mardin'de. Diyarbakır'da olsun, Mardin'de olsun. Bunlar hepsi kalker taşından yapılmıştır. İşlenmesi çok çok kolaydır. Usta hemen işler onu, evin duvar yapımını oluşturur. Burada da görüyorsunuz işte taşın bir tanesi sıkışmış. Yani bu yarım saat, bir saatlik bir zamanımızı aldı. Bu tür sıkıntılarla karşılaşacaksınız yani bu tarz evleri yaptırmak istiyorsanız. Ama tabi andezit taşı kullanabilirsiniz. Andezit taşı bu şekilde almanıza gerek yok. Duvar taşı şeklinde alırsınız. Hemen boşaltır gider. Usta da onun da işlemesi kolaydır. Kalkerden biraz daha zordur işlemesi ama o da çekiçle işlenebilir. Yani burada yaptığımız gibi kompresörle taşı işlemeye gerek kalmıyor arkadaşlar. Daha az maliyetli oluyor granit ve bazalt taşına göre. Zaten bu videonun ortalarında da göreceksiniz. Bu taşı nasıl kestiğimizi, nasıl işlediğimizi 2-3 işlemden geçiyor. Ondan sonra zaten duvar oluşumunu yapıyoruz. Başka Türkiye'nin belli yerlerinde belli taş ocakları var. Onları tavsiye edebilirim. Mesela Kayseri'de bir andezit taşı taş ocağı var. Andezit taşı çıkartıyor. Bunu dediğim gibi duvar taşı şeklinde alabilirsiniz. Böyle blok taş şeklinde almanıza gerek yoktur. Duvar taşı şeklinde alırsınız, işlersiniz. Duvarınızda yaparsınız. Mesela Rize İkizdere'de var arkadaşlar. O da andezittir cinsi. O da işlenmesi çok kolaydır. İşlersiniz, duvarınızı oluşturursunuz. Tabi bu granit ve bazalt taşına göre oldukça yumuşak taş çeşididir. Erzurum'da var arkadaşlar. Orada da andezit taşı var. Erzurum'da Kırmızı Taş Köyü diye bir köy var. Bu andezit taşının rengi kırmızıymış. Bu taştan dolayı da köy bu ismi almış. Kırmızı renkli güzel bir taş. Ben görmedim ama internetten biraz baktım.
Bunu da kullanabilirsiniz. Erzurum'un Nene Hatun bölgesinde bazalt taşı mevcut arkadaşlar. Yani Doğu Anadolu bölgesinde yaşayanlar oradaki taşları tercih edebilirler. Karadeniz bölgesinde yaşayanlar Trabzon ve Rize'den tedarik edebilir. İç Anadolu'da yaşayan arkadaşlar dediğim gibi Kayseri Andezit taşını tercih edebilir. Nevşehir'de de bir taş ocağı vardı ama kapatmış. Güneydoğu Anadolu bölgesi söyledik. Kalker taşı her yerde mevcut. Temin edebilir. Akdeniz ve Ege bölgesi veya Marmara bölgesi, o bölgelerde arkadaşlar İzmir'de envai çeşit taş ocağı var arkadaşlar. Bunlar hep zaten Avrupa'ya ihraç ediyorlar taşı. İzmir'deki bütün taş ocaklarından temin edebilirsiniz. Zaten orada ikilik taş şeklinde, duvar taşı şeklinde size hazırlayıp veriyorlar. O şekilde de alabilirsiniz. Hiçbir sorunla karşılaşmazsınız bizim gibi. Bizde mesela Trabzon bölgesinde, Doğu Karadeniz bölgesinde taşı kesmedikleri için, böyle bir sistem olmadığı için bu şekilde alıyoruz. Bizim doğal olarak da ustalarımız hep Türkiye'nin farklı yerlerinden gelmiş oluyor. Yani Trabzon'da bu işi yapan yok. Veya Doğu Karadeniz bölgesinde. Mecbur başka İzmir tarafından usta getirttiriyoruz. Yani bunlar da maliyeti yükseltiyor arkadaşlar. Siz olduğunuz yerde usta araştırmanızı yaparsınız. Dediğim gibi ekibinizi oluştururken tecrübeli ve referanslı ekiplerle çalışmaya dikkat edin. Sonra başınıza bir sıkıntı olmasın arkadaşlar. Sağlam olsun, temiz olsun. Biraz maliyetli olabilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani daha paradan kaçalım derken daha başka sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Bu sefer maliyetiniz ikiye katlanıyor. Söylemek istediğim bu yani bu şekilde. Ha bir de bazı renkli taşlar var arkadaşlar. Kaplama taşı olsun, ev taşı olsun. Yani örnek veriyorum, bir kişi beyaz rengi çok sever. Beyaz renkli bir taş kullanmak ister. Eğer beyaz renkli bir taş kullanmak istiyorsanız Antalya'da Limra taşı diye bir taş var arkadaşlar. Süt beyazına yakın bir rengi var. Bu taşı kullanabilirsiniz. Bu kültür taşıdır. Ama bu ev yapımında kullanılmaz arkadaşlar. Bunu kaplama şeklinde kullanırsınız. Evi yaparsınız. Örnek veriyorum tuğladan, yutongdan neyse yaparsınız, evi oluşturursunuz. Üzerine kaplama şeklinde bu taşı kullanabilirsiniz. Süt beyazına yakın bir rengi vardır. Ben biraz internetten baktım. Güzel de bir renk. Hoşuma da gitti. Bu rengi kullanabilirsiniz. Mesela benim bu Trabzon Of bölgesinden aldığım granit taşı koyu mavi renklidir arkadaşlar. Gözenekleri de var. Bir önceki videomda da zaten paylaştım. Gösterdim rengini. Benim hoşuma gitti mavi renk olması. İnşallah evlerden bir tanesini de bu granit taşından yapar size gösteririm arkadaşlar. Bir bakarsınız.
Mavi renk sevenler o taşı kullanabilir. Kırmızı taş sevenler arkadaşlar Erzurum'dan tedarik edebilir. Eğer paranız çoksa, nakliye sorunu olmaz derseniz Erzurum'un Kırmızı Taş köyünde bu taşı tedarik edebilirsiniz. Rengi kırmızıdır arkadaşlar. Kırmızı rengi sevenler için ideal. Bir de yeşil renk taş var arkadaşlar. Bunu ben Türkiye'de bulamadım. Hangi taş ocağı var mı yok mu? Ama bunu Garanti Bankası kullanıyor. Garanti Bankası'nın binalarına bakarsanız yeşil renklidir. Bunu taştan, mermerden yapmıştır. Yani taşı fabrikada kestirmiş yapmıştır arkadaşlar. Ama hangi taş ocağından, Avrupa'dan mı getirtiyor, Türkiye'de mi buluyor? İnanın bilmiyorum arkadaşlar. Eğer sizin bir bilginiz varsa lütfen beni bilgilendirin. Ben de yerinde gidip görmek isterim yani bu taşı. Ama Giresun dedim pardon. Gürcistan'ın Batum bölgesinde bu yeşil renkli bir taş ocağı var. O taşın renginde geldi, resmini gördüm. Taş yeşil renkliydi. Bu Batum'da yemyeşil renkli bir taş. Ama cinsini bilmiyorum arkadaşlar. Yani uzaktan resmini gördüğüm için bir yorum yapamadım. Bu bölgede de tanıdıkları olan tedarik edebilir arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz işte taş bize kaya şeklinde geliyor. Sonradan bu işlemi yapıyoruz. Kompresörle usta delik açıyor taşlarda ve taşı sonra çekiçle bu hale getiriyor. Duvar taşı şekline getiriyor. Bundan sonra da bu ustamız taşı daha da bir şekillendiriyor. Bozuk olan kısımlarını düzeltiyor. Bu da yaklaşık ustanın her taş için bir 2-3 dakikasına mal oluyor. Düzeltme işlemi. Yani gördüğünüz gibi tamamen emek, tamamen el işçiliği mevcut burada. Bu işi, yani bu evi yaptırmak isteyenler bu maliyetlerle karşılaşacaktır arkadaşlar. Bir sonraki videomda da bir evin maliyetini güncel fiyatlarla size çıkartmaya çalışırım. Beraber bir yorumlarız, beraber bir tartışırız. Maliyetler niye bu kadar pahalı? Doğru mu veya değil mi? Bu inanmayanlar var arkadaşlar. 1 milyon maliyet dedim. Yani bu kadar olur mu diyenler mevcut ama çok detay çok arkadaşlar yani. Şu temelde kullanılan yalıtımlarından tut, çatıda kullanılan yalıtımlara kadar onlar bile bir maliyet. Kullanılan el işçiliği, yapılan işçilikler bir maliyet arkadaşlar. Yani zaman zaman betonarme eve göre iki kat zaman kaybediyoruz. Söylemek istediğim bir diğer konu işte kaplama taşları. Siz mesela genellikle kalker, traverten, kültür taşları piyasada kullanılan genellikle kültür taşlarıdır arkadaşlar. Bunlar kayrak taşı da deniliyor. Antalya limra taşı da kültür taşına örnek. Çeşitli kayrak taşları var, renkli renkli. Bunları da piyasada araştırabilirsiniz. Burada da görüyorsunuz, ahşap kısmından bir video yayınladım.
Ahşabın oluşumu. Yani bunu kalınlığı şu an 60 santim arkadaşlar. Yaklaşık 60 santimlik bir bu şekilde almaya kalksanız 1'e 3, 1'e 4 maliyetler oluyor. Biz de 20 santim, 20 santim, 20 santim olarak aldık. Birleştirdik. 3'te 1 maliyetten kurtulduk arkadaşlar. Yani bunu o şekilde de alabilirsiniz. 60 santim kalınlığında da alabilirsiniz ama 3-4 kat dediğim gibi maliyet oluyor. Maliyetlerden kaçmak istiyorsanız bu tarz yöntemlere başvurabilirsiniz. Zaten 20 santim diyoruz ama net biçildikten sonra 1 santimi kayboluyor. Yaklaşık 19 santim burada da görüyorsunuz. Duvarı da ona göre ayarladık zaten. 19, 19 toplam 57 yapıyor. Biz de 58 santime ayarladık duvarımızı. Ona göre ölçülendirdik. Siz de bu tür detaylara dikkat edersiniz ev yaparken. Ustalarınıza da danışırsınız. Yani tecrübeli usta olursa her türlü bilgi paylaşımını ustadan tedarik edersiniz. Ona göre programınıza yön verirsiniz. Ona göre işinizi oluşturursunuz arkadaşlar. Burada da denizlikler bu taşın fabrikada kesilmiş halidir arkadaşlar. Bazalt taşıdır. Bu gördüğünüz duvar taşının fabrikada kesilmiş hali. Yani söylemek istediklerim şimdilik bunlar. Dediğim gibi aklınıza takılan sorular olur. Ne bileyim başka konular hakkında yorum yapmamı isteyenler olur. Yardımcı olmaya çalışırım. Zaten arayanlar var. Usta isteyenler var. Hangi nasıl yani referans isteyenler var. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada da şu pencereleri oluştururken de bir demir kalıp yaptıracaksınız arkadaşlar. Kalıpsız zaten dediğim gibi ustanız tecrübeli olduğu zaman o sizi zaten yönlendirir yani. Hiçbir şey bilmeseniz de iyi bir usta ekibini yakaladığınız zaman işiniz otomatik yürür arkadaşlar. Burada da döşemeyi nasıl yaptığımızı gösteriyoruz. Bu cumbaları bu ahşabın üstüne oturtturuyoruz. Bunlar da 15'e 20 ölçülerindedir. Gördüğünüz gibi kiriş sistemleri 20'ye 20. İç duvarlar 50 santim olduğu için arasına iki tane 20'ye 20'nin arasına bir 10 santimlik parça koyduk. Bu şekilde üst bölmeyi oluşturduk arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz. Yani iş güvenliğine dikkat edersiniz. Tecrübeli ekibiniz oldu mu? Bunu çok defa söyledim bu videoda. Ne kadar ekibiniz tecrübeli olursa işiniz de o kadar temiz durur arkadaşlar. İşin son şeklini görüyorsunuz burada. Ne kadar temiz bir işçilik yapıldığını bu videoda da görebiliyorsunuz. Yani bunlara dikkat edersiniz. Eğer tecrübeli işini bilmeyen adamlar olursa bu görüntüyü yakalayamazsınız arkadaşlar.
Çok araştırma yapın. Ondan sonra işe başlayın. Bir anda başlarsınız, bir anda bitirmeye çalışırsınız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yani dediğim gibi aklına takılan soru olursa, kimin aklına soru takılırsa altta yorumlar kısmına yazar. Ya da internette de numaramı bulur, beni arar. Yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İnşallah pandemi de son bulur bu yaz. Hepimiz rahatça hayatımıza devam ederiz. Herkese iyi günler, mutlu günler.